Dürüst ve adil olan herkes cennete girebilir. İnanç ölçü değildir. Bir ateistin cennete girmesi için Allah'a ve cennete, ahirete inanması gerekmez. İyi, dürüst ve adil olması yeterlidir.
Eğer İslam inancınızı, itikadınızı muhafaza etmek istiyorsanız kardeşlerim, İhsan Eliaçık gibi kimseleri dinlemekten sakının.
Bu kadar.
Videoda duyduğunuz üzere ahlaklı olmalarıyla birlikte ateistlerin, kafirlerin de cennete gireceğini, Allah'ın böyle bir şartının olmadığını söylüyor. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerimede cennetin müminlere has olduğunu, cehennemin de kafirler için hazırlandığını zikretmiştir. Birçok ayet-i kerimede de azap ayetlerinden sonra cehennem ayetlerinden bahsettikten sonra buna sebep olarak iman etmemeyi zikretmiştir. Bakara suresi yirmi dördüncü ayet-i kerimede فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, yakıtı ateş ve taşlar olan ateşten sakının buyuruyor. Devamında da اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ buyuruyor. Kafirler için hazırlanmıştır. İnkar eden, iman etmeyen kimseler için hazırlanmıştır. Kehf suresinde de Allah Azze ve Celle azaptan bahsettikten sonra kitabını sol elinden alıp da daha sonrasından şiddetli azaba çarptırılacak olan kimselerden bahsettikten sonra sebep olarak innehu kâne lâ yu'minu billahil azîm buyurmuştur. Bu kimseler yüce olan Allah'a iman etmiyorlardı. Bu sebepten ötürü cehennem azabına nail oluyorlar. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bu kadar çok ayet-i kerimesi varken bu söz kimseyi küfüre götürür. Bu sebepten ötürü bu gibi sapıklardan sakınalım. Videoda benim inancıma göre böyledir diyor. Senin inancına göre öyle olabilir. Ancak İslam inancında kardeşim Kur'an-ı Kerim'e göre cennet müminler için, cehennemde kafirler için tahsis edilmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.